Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kullanışlı, pratik, birçok alanda kullanabileceğiniz bir organizer dikiyoruz. Bu organizerin en güzel yanı katlanabilir olması ve ayrıca yıkanabilir olması. Biliyorsunuz hazır organizerlerin birçoğu yıkanamıyor. Ayrıca bunu istediğinizde de katlayıp bir kenara kaldırabilirsiniz. Elimde bulunan kumaşlarımı değerlendirdim. Şöyle kalıplarımı hazırladım. Dış kısmı için 26 santime 110 santim. Astar kısmı için de 29 santime 110 santim olarak kumaşlarımı hazırladım. Kumaşlarımı ters yüzünden içe doğru birer santim iki kez katlayıp iğneyle tutturuyorum. Şöyle tutturduktan sonra bir kenara kaldırıyorum ve astarımı da aynı şekilde içe doğru iki kez katlayıp iğneyle tutturuyorum. İğnelediğim yerlerden düz dikişle boydan boya dikiyorum. Yine astarı da aynı şekilde iğnelediğim yerden boydan boya dikiyorum. Organizerin dış kısmındaki kumaşa bölmeler hazırlamak için ölçüp çiziyorum. Şu şekilde üst kısımdan 32 santim işaretliyorum. Yine alt kısımdan da 32 santimi işaretliyorum ve iki işaretlediğim noktayı düz bir şekilde çiziyorum. Diğer bölmeyi hazırlamak için de üst kısımdan 22,5 santim, yine alt kısımdan da 22,5 santim işaretleyip iki noktayı düz bir çizgiyle çiziyorum. Buradaki çizgiyi ben görebiliyorum fakat sanırım siz göremiyorsunuz. Sizin de görebilmeniz için mavi sabunla tekrardan üzerinden çiziyorum. Üçüncü bölmeyi hazırlamak için yine üstten 32 santim, alt kısımdan da 32 santimi işaretleyip iki işaretlediğim noktayı düz bir çizgi şeklinde çiziyorum. Son bölmemize kalan kumaş da 22,5 santime 22,5 santim. İşaretleyip çizdikten sonra kenarının kaymaması için iğneledim ve iğnelediğim yerden dikiyorum. Yine aynı şekilde astarı da kenarından dikiyorum. Şöyle kenarlarını düzeltiyorum. Düzelttikten sonra astarı içe geçirerek alt kısmını boydan boya iğneliyorum. İğnelediğim yerlerden dikerek astarla kumaşı birleştiriyorum.
Şimdi de bölmeleri oluşturmak için çizdiğim yerlerden dikeceğim. Şöyle ilk olarak birleşim yerindeki çizgiden başladım. Bunu diktikten sonra da diğer 3 bölmeyi dikeceğim. 32,5'a 22,5 ölçülerinde astarlı bir kumaş hazırladım. Organizerin alt kısmı için hazırladığım bu kumaşı her bir köşesini bölmelerin olduğu yerlere tutturarak iğneliyorum. Şu şekilde ilk iğnemi taktıktan sonra birinci bölmemin olduğu yeri yine köşeden iğneledim. Şu anda ikinci bölmenin olduğu yer için dikiş yerinden köşeyi birleştiriyorum. Üçüncü bölmenin olduğu yer için yine dikiş yerinden köşeyi birleştirdim. Son olarak dördüncü bölmenin olacağı yer için de birleştirdim. Birleştirdikten sonra da boydan boya iğnelediğim yerlerden düz dikişle dikiyorum. Her bir köşede iğnemi batırıyorum. Batırdıktan sonra dönüş alıp yine düz bir şekilde devam ediyorum. Yine burada da iğnemi batırdım, dönüş aldım ve devam ettim. Yine iğnemi batırdım, dönüş aldım ve devam ettim. Böylece alt kısmını tamamlamış oluyorum. Diktikten sonra köşelerindeki fazla kumaşları kesip çıkartıyorum ve ön yüzüne çeviriyorum. Ön yüzüne çevirdikten sonra bu şekilde görünüyor. Şimdi de altına koyacağım karton için kılıf dikeceğim. Bunun için 34 santime 45 santim kumaş hazırladım. Şöyle kenarlarından içe doğru iki kez katlayıp iğneliyorum. Ve iğnelediğim yerlerden dikiyorum. Diktikten sonra ters yüzünden birleştirip iki kenarına dikiyorum. Şu şekilde bir kılıf oluyor. Ön yüzünü çevirip köşelerinde iyice çıkartıyorum. Ve bunun için 21,5'a 31,5 ölçülerinde hazırladığım kartonu içine yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra bu şekilde oluyor. Şöyle iki tane 21'e 21, iki tane de 31,5'a 21,5 karton hazırladım. Bu kartonları diktiğim organizerin bölmelerine yerleştiriyorum. Organizerin içerisinde kullandığım kumaş penye bir kumaştı. Esnekliği sebebiyle biraz potluklar oluşturdu. Eğer esnek olmayan bir kumaş kullanırsanız daha düzgün bir organizer dikersiniz.
Şu şekilde daha önceden hazırlamış olduğum içerisine yerleştireceğim kalıbı da yerleştiriyorum. Böylece organizerimiz hazır. Güzel günlerde kullanalım inşallah. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu kalın. Hoşça kalın.